Merhaba, bugün çocuklarımızın hayatını etkileyen ama çoğu zaman yanlış anlaşılan bir konuyu ele alacağız. Zorbalıkla ilgili doğru bilinen yanlışlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Zorbalık sadece bir sorun değil, bir sessizliktir. Bu sessizliği birlikte bozabiliriz. Ebeveynler olarak çoğumuzun niyeti iyi ama bazen iyi niyetle söylediğimiz bazı şeyler çocuklarımızı fark etmeden yalnızlaştırabiliyor. Gelin şimdi bu konudaki en yaygın yanlışlara birlikte bakalım.
Çocuklar arasında olur böyle şeyler.
Hayır, bu sıradan bir çocukluk çatışması değil. Zorbalık tekrarlayan ve kasıtlı bir zarar verme sürecidir. Üstelik sadece fiziksel değil, duygusal ve dijitalde de olabilir. Küçük yaşta normal görülen bu davranışlar ileride çok daha büyük sorunlara dönüşebilir.
Zorbalığa uğrayan çocuk zayıftır.
Gerçek şu, her çocuk zorbalığa uğrayabilir. İyi not alanda, içe kapanık olanda, dışa dönük olanda, yeni başlayanda. Zorbalığın hedefi olmak çocuğun kişiliğiyle, görünüşüyle ya da davranışıyla ilgili değildir. Bazen hiçbir sebep yokken bile çocuklar hedef alınabilir.
Hocam, zorba çocuklar kötü kalplidir.
Oysa zorbalık yapan çocuklar çoğu zaman yardım sinyali verir. Evde ilgisiz kalmış olabilir, öfke kontrolüyle ilgili sorun yaşayabilir, başka bir yerde kendisi zorbalığa uğramış olabilir. Davranışına sınır koymak gerekir ama bu çocuğu tamamen etiketlemek doğru değildir.
Hocam, benim çocuğum böyle bir şeye asla karışmaz.
Hiçbirimiz çocuğumuzun zorbalık yaptığını ya da zorbalığı izlediğini düşünmek istemeyiz. Ama çocuklar bazen sadece izleyici olur, sessiz kalır, tepki vermez. Bu da zorbalığı besleyen bir durumdur. O yüzden tüm çocuklara sadece yapma değil, gördüğünde ne yapmalısın da öğretilmelidir.
Zorbalık güçlü olmayı öğretir.
Zorbalık güç değil, güvensizlik yaratır. Dayanmak, susmak, görmezden gelmek bunlar çözüm değildir. Asıl güçlü olan zorbalığa karşı duran, yardım isteyen ya da yardım edendir.
Siber zorbalık o kadar önemli değil. Nasıl olsa fiziksel değil.
Tam aksine siber zorbalığın etkisi bazen daha uzun süreli ve daha yıkıcı olabilir. Çünkü dijital ortamda yapılan her şey kaydolur, yayılır, silinmesi zordur. Çocuklar bu tür zorbalığı daha gizli yaşar, daha az anlatır.
Zorbalık yalnızca okullarda olur.
Hayır, zorbalık okul dışında da yaşanabilir. Parkta, sosyal medyada, sokakta, kurslarda olabilir. Yani çocuğumuzun okulu iyi diye her şeyin yolunda olduğunu varsayamayız.
Zorbalık sadece çocukları ilgilendirir.
Zorbalık sadece çocukların değil, ailelerin, öğretmenlerin ve toplumun ortak sorumluluğudur. Çocuklar bu davranışları bir yerden öğrenir ya da model alır. Eğer yetişkinler sessiz kalırsa zorbalık da sessizce büyür. Zorbalıkla ilgili bildiklerimizi gözden geçirmek, çocuklarımızın ruh sağlığını korumak için atılacak en güçlü adımdır. Doğru bilgiyle harekete geçersek yalnızca kendi çocuğumuzu değil, tüm çocukları daha güvenli bir dünyaya yaklaştırabiliriz. Unutmayın, bilmek değiştirir. Susmak değil, konuşmak iyileştirir. Zorbalıkla mücadele evde başlar. Çocuğunuzla bugün konuşun, onu dinleyin ve güvende hissettirin.